Amenemope. Amenemope Mısırlı görevli. Ramsesler döneminde, bilgelik konusundaki kitabıyla, bakınız Amenemope'nin bilgeliği, British Museum'da 10.474 numaralı papirüs tanınan ahlakçıdır. Amenemope'ye göre bilgelik, Tanrı'ya boyun eğme, dünya nimetlerinden uzaklaşma, kendi durumunu kabullenme, kötülükten kaçma ve iyilik yapmadır. Bu düşünceler, benzer biçimde dile getirilmiş olarak mesellerde de görülür. Amenemope'nin oğluna çeşitli konularda verdiği öğütlerde, kalemini başkalarına fenalık yapmak için sakın kullanma. Hiçbir sımın değiştirme. Ne ölçülerde ne de tartmada hile yapma. Adil ol, zenginlerin menfaati için fakirlerin hakkını yeme ve onları iyi giyinmemiş olduğundan dolayı geri gönderme. Vergi alırken sert davranma biçiminde nasihatlerde bulunması, bu kişinin oğlunun bir devlet görevlisi olduğunu, sınır ölçümleri ve vergi alınmasında yetkili bulunduğunu göstermekteyiz. Özellikle, hiçbir sımın değiştirme ibaresinden bir kadastro yazımının yapıldığı ve buna göre hazırlanan haritalara göre arazinin sınırlarının ölçüldüğü anlaşılmaktadır. Eserleri: Amenemope'nin Bilgeliği, The Instruction of Amenemope. Amenemope'nin Bilgeliği, British Museum'un 10.474 numaralı papirüsünde muhafaza edilen Mısır Bilgelik eseri. Baç tarafından çözüldü, 1923'te fotokopi olarak yayımlandı. Paleografi bilgilerine göre bu papirüs M.Ö. 9. 6. yüzyıllardan kalmadır. Bütün bu çeşit eserler gibi, bu da bir görgü ve ahlak kitabıdır. Bu kitabın özelliği, İbranice Meseller kitabının 22, 17 ila 23 bölümüne, kelimesi kelimesine denecek kadar benzemesidir. Amenemope'den özlü sözler. Huzur dolu bir kalple bir parça ekmek, vicdan azabı ile beraber olan zenginlikten 1000 kere daha iyidir. İyilik ve tevazu, bütün düşmanlıkların yenicisidir. Sır saklayan söyleyenden çok büyüktür. Tanrı adaleti, onu sevene verir. Huzuru kendi içimizde bulmazsak, başka yerlerde aramak boşunadır. Antik Mısır tanrısı Amen Amon, Amun. Amen Amon, Amun, saklı olan, demektir. Hermopolis rahiplerine göre yaratıcı tanrı. Amen, Tep'in baş tanrısıdır. Eşi Amenet'le birlikte ilk tanrılardan biridir. Kutsal hayvanları, kaz ve koçtur. Orta Krallık döneminde sadece yerel bir tanrıydı, ama Tebliler, Mısır'a hakim olunca Amen, önemli bir tanrı oldu. 18. Hanedandan itibaren tanrıların kralı oldu. Ünlü Amen Tapınağı Karnak, dünyanın en büyük dini yapısıdır. 19. ve 20. Hanedanlar Amen'in, görünmeyen yaratıcı güç olduğunu cennetteki, dünyadaki, engin derinlerde ve yeraltı dünyasındaki hayatın temeli olduğunu düşünürlerdi. Buble'ye göre, 19. ve 20. Hanedanlar, Amen'in, görünmeyen yaratıcı güç olduğunu, cennetteki, dünyadaki, engin derinlerde ve yeraltı dünyasındaki hayatın temeli olduğunu düşünürler ve kendisini Ra'nın formunda gösterir. Amen, ihtiyacı olan her adanmış dindarın koruyucusu olarak karşımıza çıkmıştır. Sonraki inanışa göre Amen, kendi kendini yaratmıştır. Önceki tebliğ inanışa göre Amen, Tat tarafından başlangıçta var olan 8 tanrıdan biri olarak yaratılmıştır.
Yeni krallık boyunca Amon'un eşi Mut, anne, idi ve bunun Mısırlı eşiti, Büyük Ulu Anne, olarak görülmektedir. Bu ikili, Mut ve Amen tanrı ve tanrıça çiftini oluşturur, bu diğer inanışlarda da görülür. Oğulları ay tanrısı Khons'tur. Anubis Anpu, Yinepu, Inpu, kutsal mumyalayıcı. Anubis, eski Mısır mitolojisine göre Neftis ve Isis'in oğlu olarak bilinir. Fakat, aslında Isis'in değil, Osiris'in oğludur. Efsaneye göre, Neftis, Osiris'i sarhoş ederek baştan çıkarmış ve sonuçta Anubis dünyaya gelmiş. Bir başka rivayete göre ise, Neftis, Osiris'i Isis kılığına girerek baştan çıkarır. Kimi kaynaklarda ise Neftis ve Set'in oğlu olarak geçer. Anubis'in eşi, güneş ve savaş tanrıçalarından biri olarak da bilinen Bast'tır. Bast, mumyalama öncesinde vücudun temizlik ve hazırlığını yaparak, Anubis'le beraber çalışır. Anubis, kralların ve tanrıların kutsal asasını taşıyan çakal başlı bir adam olarak, yalnızca siyah bir çakal olarak ya da Isis'e eşlik eden bir köpek olarak betimlenir. Gövdesi insan, başı çakal ya da vahşi köpek şeklinde ve kuyruğu çalı biçiminde kutsal bir hayvan olarak tasvir edilir. Anlamı bilinmemekle beraber, Anubis'in simgesi, bir sırıktan sarkan kanla lekelenmiş siyah beyaz bir öküz postudur. Çakalların mezarlar etrafında dolaşması nedeniyle çakal başlı Anubis, ölümle beraber anılır. Mısırlıların mezarlarına bu kadar özen göstermelerinin bir nedeni de, ölülerini çakallardan korunma isteğidir. Bu da ancak mumyalama tanrısının onlarla yakın bir bağı olması ile sağlanabilir. Eski Mısırlılar, Anubis'e tapınarak, aslında, ölülerinden uzak durması için, çakala yalvarmaktadır. Anubis, ölen Osiris'i mumyaladığı için, mumyalama tanrısı olmuştur. Görevi, tüm ölüleri korumak ve yüceltmektir. Bu yüzden mumyalamayla görevli kişiler, Anubis maskesi takarlar. Ölen kişi, diğer dünyada yargılanırken, Anubis, ona yardım eder. Anubis, diğer dünyada ölülerin koruyucusu ve ölüler kentinin efendisidir. Anubis tanrılar arasında en korkutucu olanıdır. Ölüleri tekrar hayata döndürme gibi bir özelliği de olduğu sanılmaktadır. Yüzünde bir çakal ısırığı vardır. Kutsal mumyalayıcı olarak da bilinir. Aynı zamanda Apuat, Opener of the Ways, yolların açıcısı olarak bilinir ve tavşan başı ile gösterilir. Eski Mısır dilinde ise adı Inpu, Yinepu'dur. Sonraları İskenderiye'nin Serapis ve Isis mezhebinde Hermes'le birleştirilerek Hermanubis adını almıştır. Eski Mısır'da Anpu diye adlandırılan Anubis, mitolojiye göre, ölülere öteki dünyanın yolunu gösteren çakal başlı varlıktır. Piramit metinlerinde, Anubis Ra'nın oğlu olarak yer alır. Başka metinlerde ise Osiris ya da Set ile ilişkilendirilir. Anubis, tanrılar arasında en korkutucu olanıdır. Osiris ile ilgili efsanelerde adı çok sık geçmese de Anubis'in önemli bir yeri vardır. İlk olarak Anubis daha önce de gördüğümüz gibi dünyanın fethine Osiris ile birlikte çıkmıştır. Ancak bu fetih savaşla yapılan istila anlamına değil, insanların uygarlaştırılması anlamına gelmektedir. Aslında bu efsaneden yola çıkarak, Anubis, tanrıların insanları eğitmesinde önemli rol oynayan varlıklardan biri olarak karşımıza çıkar.
İkinci olarak da Anubis, Osiris'in ölümünden sonra onun vücudunun korunması işini üstlenir. İlk olarak bu görevi olan Anubis zamanla Osiris'in cenazesi ile olan ilgisinden dolayı ölü kültleri ile ilgili bir özellik kazanmış ve mumyalama ve ölünün yargılanması ile ilgili yol gösterme görevleri gibi görevler üstlenmiştir. Anubis'in üç önemli görevi vardır. İlki, mumyalama işlemini denetlemek, ikincisi ise, mezardaki mumyaya ulaşıp, ağzın açılması törenini gerçekleştirdikten sonra, ruhu, kutsal sunular alanına yöneltmek, en önemlisi de, doğruluk ölçüsünü göstererek ölüleri aldanış ve sonsuz ölümden korumaktır. Erken Mısır tarihinde, Anubis, ölüm tanrısıydı. Ancak Osiris, daha gözde duruma geldikçe onun bu rolünü ele geçirdi. Anubis'in çakal başlı olma sebebi, mezarların etrafında çakallar dolaştığı için ve mezarlar da Anubis'i ilgilendirdiğinden çakal başlı olarak tasvir edilmiştir. Anubis'in izi, neredeyse tüm mezarlarda görülür. Eski Mısır inancına göre Anubis'in mezarları koruma gücüne sahip olduğu bilinmektedir. Bu yüzden mezarların girişine Anubis mezarları korusun diye Anubis heykelleri konulmuştur. Anubis, Yukarı Mısır'daki 17. bölgenin tanrısıdır. Ölümden sonraki dünyanın yolunu Anubis açardı. Kıyamet günü için ölülere rehberlik eder ve ölüleri yer altındaki ikinci ölümden korumak için gerçeğin derecelerini, Scales of Truth, gözlerdi. Anubis diğer dünyada ölülerin koruyucusu ve ölüler kentinin efendisidir. O, ölülerin büyük tanrısı addediliyor ve en eski mastaba duvarlarında kendisine ibadet edilişi gösteren resimler yapılıyordu. Buna ait en önemli tapınak, Orta Mısır'da Greklerin, Kainopolis, Kaimeton Kuna, Köpekler Şehri dediği kasabadadır. Bunların en güzeli ise Deir el-Bahri'de duvarları resimlerle süslenmiş, kapılarında kocaman siyah köpekler bulunan bir tapınaktı. Kanalıma abone olarak destek olun lütfen, sevgilerle.